Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde üçgen bir şal anlatımı yapacağım. Tığ işi. Ben bu şekilde bir ipimi kullandım. Biraz angora'yı anımsatıyor. Aynı kalınlıkta ama fazla tüylü değil. Şöyle ipimizi kenara alalım. Bu şekilde 3 numara tığ kullandım ben. Yumuşacık böyle güzel bir şal oldu. Yani daha doğrusu model oldu. Bakın başlangıcı bu şekilde. Tekli olarak başlıyor. Daha sonra 2, daha sonra 3 olarak bu şekilde dilimler çoğalarak gidiyor. Şimdi bunun anlatımına geçiyoruz. Yine şal için uygun olan bu şekilde ince bir ip kullanıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 zincirden halkamızı yapıyoruz ve kenara 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çok kasma yapmaması için kenarların. Çift doluyoruz. Bu halkanın içine batıp 1, 2, 3, 4 defa da çekiyoruz. Çift doluyoruz. Aynı yere batıp 1, 2, 3, 4 defa da çekiyoruz. Bu şekilde 4 tane trabzan yapıyoruz. 2 defa doluyoruz. 1, 2, 3, 4 defa da çekiyoruz. Aynı şekilde 4 tane trabzanı yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Çift doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine aynı şekilde 4 defa da çekerek 4 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilk parçayı tamamlamış oluyoruz. 4 tane trabzanı yaptım. Burada kenarda 5 zincirle başladığım için burası beşli görünüyor. Onun için bu ikinci parçanın yanına bir trabzan daha yapıyorum ki iki taraf eşit görünsün diye. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Dolayıp tek doluyorum bu sefer. Burada ilk trabzanın, kenar trabzanın tepesine batıp 1, 2 defa da alıyorum. Buraya bir V oluşturacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Buradaki ortadaki iki zincirin ortasındaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
5 zincir çekiyorum, doluyorum. Burada en sondaki trabzanla zincirin birleştiği yere tepeye batıp iki defa da çekerek küçük bir trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çekip dolayıp aynı yere tekrar batıp yine iki defa da çekerek bir V oluşturdum. Burada zincirle V oluşturduk. Burada trabzanla. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Döndüm. Çift doladım. Bu V'nin içine 4 tane trabzan yapacağım. Şimdi bu birinci dilimde ilk başta yaptığımız işlemi yapıyoruz buraya. Aynı yere 4 tane trabzan. Çift doluyoruz. Batıyoruz. 1 2 3 4. 4 defa da çektik. Tekrar yine çift doluyoruz. 1 2 3 4. Şimdi burada 4 tane trabzanı yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Yine çift dolayıp aynı yere batıyorum. Aynı boşluğa yine bir 4 tane trabzan yapıyoruz. Çift dolayıp 4 defa da çekerek. Dördüncü trabzanımızı da yapalım. Ve şimdi bakın burada alt sırada 5 zincir çekip tam ortaya batmıştık. Burada hiçbir zincir çekmeden bu ortaya battığımızın sağ tarafına direkt geçiş yapıyoruz. Bunu buraya bağlıyoruz ve 1 2 3 zincir çekiyorum. Buradaki bağlantının sol tarafına bu sefer batıyorum. Hiç dolamadan buraya minik bir boşluk oluşturduk. Şimdi 2 doluyorum. Sıra sonundaki V'nin içine boşluğa batarak 4 tane trabzan yapıyorum. 2 defa doluyorum. 1 2 3 4. Bu şekilde 4 tane trabzan. Ve şimdi tekrar 2 zincir çekiyorum. Çift doluyorum, aynı yere batıyorum.
Aynı şekilde bu alt sırada yaptığımız gibi buranın sabit 4 tane trabzanı yapıyoruz ama sıra başı ile eşit görünmesi için bir 5. trabzan yapıyoruz kenarına. Ama 5. trabzanı biraz gevşek tutalım ki kenar kasmasın. Şimdi 4 tane normal dörtlü trabzandan yaptıktan sonra yine yapıyorum ama 5.'yi biraz elimi böyle gevşek çekerek yapıyorum ki kenarın kasmaması için. Şimdi 5 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Doladım. İlk trabzanın tepesine batıp buraya 1 2 defa da çekerek bir V oluşturdum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Bu ortadaki boşluğa battım. Burada şimdi 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Dolayıp bir önceki sırada bu ortaya yaptığımız 3 zincirlik boşluğun içine batıyorum. 2 defa da çekerek ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum, doluyorum. Aynı yere batıp 2 defa da çekerek ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir V oluşturuyorum. Yani bir üst sırada 3 tane burada trabzan olması için. 1 2 3 4 5 zinciri çekiyorum. Buradaki orta boşluğa batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum, doluyorum. Kenarda en sondaki zincirle trabzanın birleştiği yere batıp iki defa da çekerek ikili trabzan. 2 zinciri çektikten sonra aynı yere batıp iki defa da çekerek kenara bir V oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi 1 2 3 4 5 bir üst sıraya çıkıyorum. Yani bakın artık ortaya çıktı model. 1'di 2 oldu. Şimdi 1 2 3 olacak. Hep böyle çoğalarak birbirini takip eden modelimiz. Burada olduğu gibi 1 1 2 1 2 3. Hep böyle birer birer çoğalarak gidecek. Genel mantık aynı. Önemli olan bu kenardaki sıra başındaki çektiğimiz 5 zincir kasma yapmasın. Sıra sonunda da yaptığımız sonuncu 5. trabzan kasma yapmasın. Oraları gevşek tutarsak gerisi düzgün ilerler. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.